Rivayet kitaplarından derlediğim birkaç anekdotla dikkatinizi sunayım ki efendim bu kader meselesi denen şey Emevilerle birlikte ortaya çıktı. İşte Emevi zulmüne, zorbalığına güç yetiremeyenler kader diye bir inanç ortaya atıp onunla teselli oldular. Aslında Kuran'da kader diye bir şey yoktur gibi dezenformasyona dönük ifadelerin gerçekle, hakikatle ne kadar örtüştüğünü de fiilen görmüş olalım. İmam Müslim'in naklettiği bir rivayet, An Yahya bin Yamer, tabiinden bir zat bu Yahya bin Yamer. Basra'da kader yoktur diyen, ilk defa bu sözü söyleyen kişi Mabed el-Cüheni'ydi. Ben ve Humeyd İbni Abdurrahman hac veya umre için Hicaz'a gitmiştik. Keşke dedik Efendimizin ashabından birilerini bulsak, birileriyle karşılaşsak da bu adamların kader konusunda söylediği şeyleri ona sorsak. Tam biz bunu söylerken Abdullah İbni Ömer bize tesadüf etti. Onunla karşılaştık, rastlaştık mescide girerken. Birimiz sağına, birimiz soluna geçtik, ona yaklaştık. Ben zannettim ki arkadaşım benim konuşmama müsaade edecek. Efendim böyle umdum, böyle tahmin ettim ve dedim ki ey Ebu Abdurrahman, bizim oralarda bir takım insanlar ortaya çıktı. Kur'an okuyorlar. Kur'an'a davet ediyorlar. Aynı bugünküler gibi yani. Onların tarzı da, hareket tarzı da bu. Ve ilim tahsil ediyorlar. Kur'an üzerine, Kur'an merkezli bir bilgilenme yolu takip ediyorlar. Ve onların özelliklerinden birisi şu ki kader yoktur diyorlar. Ve iş ancak meydana geldiğinde Allah onu bilir. Allah'ın takdiri anlamında, önceden takdiri anlamında bir kader yoktur diyorlar. Bunun üzerine İbn Ömer dedi ki bunlara, bu adamlara gittiğinde karşılaşırsan, rastlarsan onlara haber ver ki ben onlardan uzağım. Onlar da benden uzak. Eğer onlardan herhangi birisinin Uhud dağı kadar altını olsa ve onu infak etse Allah o infakı ondan kabul etmez ta ki kadere iman edene kadar. Şimdi buradan bir şey anlıyoruz. Bunlar bid'at ehli insanlar. Kur'an okuyorlar, namaz kılıyorlar, ilim tahsil ediyorlar ve Kur'an'a dayalı bir iddia atmışlar ortaya. Abdullah İbni Ömer Hazretleri diyor ki eğer onların Uhud dağı kadar altını olsa ve bunu Allah yolunda infak etseler Allah bu amellerini kabul etmez ta ki kadere iman edene kadar. Şimdi bu adamlar ümmetin birliğini savunuyor, bu adamlar Gazze diyor, bu adamlar başörtüsü diyor, bu adamlar şu diyor, bu diyor, bir takım işler yapıyorlar. Abdullah İbni Ömer diyor ki bu işler boş. Allah bunu kabul etmez onlardan ta ki kadere iman edene kadar.
Sonra Hazreti Ömer'den o bildiğimiz Cibril hadisini nakletti. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh babasından. Ve bu iki kişi, tabiinden bu iki kişi kader konusunda bilgi sahibi olmuş, mutmain olmuş bir şekilde geri döndüler, gittiler. Bunlar tabiinden iki kişi ve bir hadiseye rastladıklarında hemen sahabeye gidiyorlar. Sahabe ne diyor, ne yapıyor, onların görüşünü alalım, onların bu konudaki istişaresine, rehberliğine başvuralım diye hemen sahabeye koşuyorlar. Abdullah İbni Ömer'in talebesi Nafi naklediyor. Abdullah İbni Ömer'in Şamlı bir arkadaşı vardı. Onunla mektuplaşırdı. Ona bir mektup yazdı bir gün ve dedi ki, haber aldığıma göre sen kader konusunda bir şeyler söylüyormuşsun. Artık bana mektup yazma. Senden mektup almak istemiyorum. Zira ben Efendimizin şöyle buyurduğunu işittim. Benim ümmetimden bir takım insanlar ortaya çıkacak ve kaderi inkar edecekler. Efendimizin böyle buyurduğunu duydum. Artık bana mektup yazma, benimle alakanı kes. Bunu İmam Ebu Davud naklediyor. An İbni Deylemi, bu da tabiinden bir zat. Übey bin Kâb'a rastladım diyor. Ona dedim ki ya Ebel Münzir, ey Ebu Münzir, bu kader meselesi hakkında kalbime bir şüphe geldi. Bana bir şey naklet, bir şeyler söyle. Belki bu şüpheyi, bu vehmi kalbimden giderir. Dedi ki eğer Allah bütün semavat ve arz ehline azap etse onları azap eder ama onun bu fiili zulüm olarak vasıflandırılamaz. Allah Teala zalim olarak nitelendirilemez. Onların tamamına rahmet etse, merhamet etse onun rahmeti onların amellerinin kat kat üstündedir. Amelleriyle hak ettikleri bir şey olamaz. Eğer Allah yolunda Uhud dağı kadar altın infak etsen, kadere iman edene kadar Allah onu senden kabul etmez. Bilesin ki sana isabet edecek olan şey seni sekmez, sapmaz. Sana isabet etmeyecek olan şey de gelip seni bulmaz. Bundan başka bir inanç üzere ölürsen ateşe girersin. Cehenneme girersin. İbn-i Deylemi diyor ki Huzeyfe'ye gittim radıyallahu anh. Ona da aynı şeyleri söyledim. Buna benzer bir sözü o da aynen söyledi bana. Abdullah İbni Mesud'a gittim radıyallahu anh. O da benzer bir şey söyledi. Zeyd İbni Sabit'e gittim, aynı şeyi ona da söyledim. Onların söylediklerini Zeyd İbni Sabit bana Efendimizin hadisi olarak nakletti. Demek ki bu yukarıdan beri gördüğümüz Uhud dağı kadar altının olsa infak etsen Allah kabul etmez meselesi aslında Efendimiz'den işitilmiş bir merfu hadistir. Sahabe arasında çok yaygındır. Bakın şurada yukarıdan beri 6 tane sahabe adı gördük. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Ama bunu konuşma esnasında Efendimiz'e atfetmiyorlar. Sadece bir haber olarak naklediyorlar. Bu varyanta baktığımızda bunun hadis olduğunu anlıyoruz. Bu anekdotlar çok önemlidir. Sahabenin tabiine bu tartışmanın ilk çıktığı dönemde nasıl bir rehberlik ettiğini, neleri tavsiye ettiğini göstermesi bakımından önemli.
Ebul Esved Eddüeli, bu Musaf'a ilk defa hareke noktayı koyan kişi, o da tabiinden, diyor ki Basra'ya geldim. Sahabeden İmran bin Hüseyin Basra'da yaşıyordu. Basra'da bir mecliste oturdum. Orada kader meselesi zikredildi, gündeme getirildi. Kalbime bu konuda bir sıkıntı geldi. Bir şüphe, bir tereddüt geldi. Bu sefer kalktım, İmran İbni Hüseyin'in yanına gittim radıyallahu anh ve ona dedim ki ya İmran, demek ki o mecliste tartışmışlar kader meselesini. Diyor ki orada kader meselesini bir mecliste tartıştım, beni sıkıştırdılar. Eğer bu konuda senin yanında bir bilgi varsa bunu bana naklet. İmran bin Hüseyin dedi ki yukarıdaki ifadenin aynısı bakın. Allah Teala yer ve gök ehline azap etse bu azabından dolayı zalimlikle tavsif edilemez. Eğer onları rahmetine dahil etse, tamamına merhametiyle muamele etse, onun rahmeti, merhameti onların günahlarından daha geniştir. Eğer senin altından bir dağın olsa ve onu Allah yolunda infak etsen, kadere iman edene kadar senden bu kabul edilmez. Git ve başkalarına da sor. Bu sefer kalkıyor Ebu'l Esved Medine'ye geliyor. Abdullah İbni Mesud'la Übey bin Kâb'ın bir mecliste beraber oturduklarını gördü. Dedi ki ya Abdullah, ben şöyle şöyle tartıştım, işte İmran bin Husayn'in yanına gittim, o bana şöyle dedi. Bu olayı naklettikten sonra o ikisinin, Abdullah İbni Mesud'la Übey bin Kâb'ın ifadeleri aynen birbirine yakın, birbirine eşit, denk. Böyle değil mi ey Ubey dedi Abdullah İbni Mesud. Dedi ki evet. Burada onun naklettiği şey de aynen yukarıda İmran bin Husayn'ın naklettiği rivayetin kendisi. Bir son anekdot daha okuyayım. Çarpıcı bir anekdot gerçekten. Bu yukarıda naklettiğim rivayeti Taberani naklediyor El-Mucemil Kebir'de, İbn Betta İbane'de, Acurri Şeria'da vesaire. Ubade ibnül Velid İbni Ubade, bu Ubade bin Samit radıyallahu anh'ın torunu, babasından naklediyor. Yani Ubade bin Samit'in oğlu olayı yaşamış, o naklediyor. Diyor ki ölüm döşeğindeydi. Artık ölümünü bekliyorduk. Babamın yanına girdim. Vefat hastalığında yanına girdim. Dedim ki babacığım bana bir vasiyette bulun, bir tavsiyede bulun. Ve öyle bir tavsiyede bulun ki yani benim için çok önemli bu mesele. Çok böyle 12'den vursun. Böyle işi savuşturma, baştan savma, çok temel bir şey söyle bana. Demek ki yatıyordu yatakta, beni doğrultun dedi. Doğrulttular, oturttular yatağın içinde. Kale dedi ki evladım, ne imanın tadına erebilirsin, ne hakkıyla Allah Teala'yı bilme ilmine ulaşabilirsin. Hayrıyla şerriyle kadere iman etmedikçe. Dedim ki babacığım, kaderin hayrını şerrinden nasıl ayırt edeceğim, bunu nasıl bileceğim? Dedi ki bilesin ki senin başına gelmeyecek olan bir şey gelip seni bulmaz.
Seni bulacak olan şey de sekmez, sapmaz, gelir seni bulur. Evladım, ben Efendimizin şöyle buyurduğunu dinledim. Allah'ın ilk yarattığı şey kalemdir. Sonra ona yaz buyurdu. Kalem kıyamete kadar vuku bulacak olan şeyleri yazdı. Eğer bundan başka bir inanç üzere başka bir itikat benimsemiş olarak ölürsen ateşe girersin. Şimdi bakıyoruz, sahabeden burada isimlerini saydık. Aşağıda pek çok isim daha var. Uzatmamak için saymıyorum. Sahabenin tabiine ki çocuklarıdır, talebeleridir, tabiin dediğimiz kuşak. Hararetle, ısrarla tavsiye ettikleri bir şey var. Kadere iman. Başımıza gelecek olan şey başımıza gelecek, gelmeyecek olan gelmeyecek. Hayrıyla şerriyle kader. Buna iman etmedikçe amellerimizin, ibadetlerimizin kabul edilmesi bahis konusu değil. Ve de Allah korusun başka bir itikat üzere ölürsek ateşe gireceğiz. Şimdi dikkat ederseniz burada ne Emevi cebri var, ne bilmem zalim idarecilerin insanları yıldırması, bezdirmesi var, ne başka bir psikolojik bir arıza var. Burada bir inanç meselesi var. Ölmek üzere olan bir sahabinin bütün gücünü, kuvvetini toplayarak en önemli şey olarak oğluna vasiyet ettiği şey kadere iman. Şimdi bunun Emevi zulmüyle ya da başka bir takım harici, arızi unsurlarla nasıl bir münasebeti olabilir? Dolayısıyla efendim Kur'an'da okuyoruz, görmüyoruz. Başka türlü bir takım argümanlar vesaire falan. Demek ki bu Kur'an okunması, Kur'an'dan bu türlü bir netice çıkaran bu Kur'an okuması arızalı bir okuma. Biz şunu kesinlikle biliyoruz, zerre kadar şüphemiz yok ki sahabe-i kiram Kur'an'ı bizden iyi biliyordu. Burada ismi geçen sahabiler öyle sıradan bedeviler değil. Abdullah İbni Mesud, Übey bin Kâb, İmran bin Husayn, Zeyd İbni Sabit, bunlar alim, fakih, müçtehit sahabiler. Dolayısıyla bunların Kur'an bilgisiyle, algısıyla bizim Kur'an bilgimiz, algımız birbiriyle kıyaslanamayacak kadar farklıdır. O zaman sahabenin üzerinde görüş birliği ettiği bu meselede onlara muhalefet edip de ahiretimizi, akıbetimizi berbat etmeyelim. Bize bu konuda sahabe-i kiramdan kader diye bir şey yoktur şeklinde tek bir nakil bile gelmemiş. Bu tesadüf olamaz. Yani eğer sahabe-i kiramdan bu konuda gelmiş olan rivayetleri toplasak bir cüz çıkar. Fakat bunların arasında kader diye bir şey yoktur şeklinde bir cümleye rastlamak mümkün değil.